Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ağlayan ağaç değil mi Daymaga? İşte arkadaşlar buna ağlayan ağaç diyorlarmış. Hep böyle kanlı canlı duruyor bu ağaç.
Bazen daha kırmızı.
Evet. Bazen dayım ustam diyor ki daha önce biz geldik diyor, bazen diyor daha da şey diyor.
Şimdi yapı deri değiştirmiş.
Ha işte bak, bakın arkadaşlar. Belki de kumaşlar falan bunlarla boyanabilir ha. Kırmızı şeyi var bak. Bak evet, görüyor musunuz arkadaşlar?
Hep derisi.
Kıpkırmızı ya. Yani evet, yeşil oluyor, tekrar diyor kırmızıya dönüyor diyor.
Yeşile dönüyor, sonra tekrar kırmızı oluyor.
<laughs> Ağlayan ağaçmış arkadaşlar. İsmini öyle koydum daha yeni ben. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar da hani gerçekten şey kıpkırmızı. Dayım ustam da gösterdi böyle.
Kemik gibi yaz kış böyle.
Yani çok çeşit ağaçlar var. Çok güzel şeyler. Meyveler falan da var arkadaşlar, bunu kırmızı kırmızı. Neyin nesidir bilmiyorum meyveleri. Şöyle göstereyim. Hem ilerleyelim. Evet. İşte meyveleri bunlar. Ama bunlar yenmiyor herhalde. İşte şöyle biraz yolu çekelim. Tekrar şuradan Bursa manzarası. Yani burası ormanlık arkadaşlar. Yabani hayvanların yaşadığı yer. Buralarda işte geç geç Ali. Sen yol geç Dayım Usta, ben geliyorum. Çeke çeke geliyorum şeyleri. Şimdi Dayım Usta ve Ali ile ilerliyoruz. Vallahi aynı belgesel gibi oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu bugün.
Bu arada tek başına.
Evet, vallahi öyle. Bakın arkadaşlar, çam ağacı var. Çam ağacında şeyler var. Kırmızı kırmızı. Bak. Bunlar ne, ben ilk defa gördüm. Görüyor musunuz?
Bir de o normal çam değil ama.
Evet, onlar farklı bir çam abi. Normal gözükmüyor da. Burada zaten normal bir ağaç bulamazsınız arkadaşlar. Gerçekten de güzel yani. Şöyle yürüyoruz. Evet, devam. İşte görüyorsunuz bitki örtüsü arkadaşlar. Yapraklar sapsarı, kırmızı. E, pastel renklerdeymiş arkadaşlar buralar. Çok güzel, harika yerler. Yani tavsiye ederim diyeceğim ama burayı ben zor buldum. <laughs> Gelip de Dayım Aga'yla falan geliriz diyorsanız buyurun gelin, misafirimiz olun, bekleriz. Evet, ağaçlık, patika yollar. Islak arkadaşlar bir de yerler. Çünkü yağmur yağdı. Yağmur, or yağmur ormanlarındayız arkadaşlar. <laughs> Balta girmemiş ormanlar. <laughs> Desem de inanmayın. Evet. Buralarda dere yatakları falan var. Yağmurların yağdığı yer.
Hep bu değil.
Evet.
Aynen, hep bu değil.
Devam mı Dayım Aga?
Daha patika değil. Yapraklar kapatmış ama.
Evet, patika. Ha, olsun olsun böyle iyi.
Evet, ormanları yardık, ayılarla güreştik, domuzlarla savaştık. <laughs> Yolumuzda sizlere şey çekiyoruz arkadaşlar. Video çekiyoruz.
Şeyle geldik. Burada da çok kaya vardı ya.
Evet.
Bak kazı yapılan Tam kimse
Tamam, çok tırmanacak.
Evet arkadaşlar, buraya da işte bazı arkadaşlar geliyormuş, kazı falan yapıyormuş.
ağaç kalmadı.
Çok
Tarihi yerler arkadaşlar buralar. Yani buralar size ne diyeyim? Hani belki de milattan önce diyeyim ya. Yani Osmanlı'nın yaşadığı yedi yüz sekiz yüz yıldan önce de varmış zaten arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. yedi yüz sekiz yüz yıl önce. Çünkü daha önceki videom vardı Cumalı Kızık. Hatırlarsınız Cumalı Kızık yedi yüz sekiz yüz senelik evlerdi arkadaşlar. Oralar bile Guinness Rekorlar kitabına girmiş yerlerdi.
Burayı da o kadar kazmadım.
Orayı da mı kazmışlar Ali?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ha, hadi bak.
Arkadaşlar sağ olsun kazmışlar.
Hadi usta. Bu daha farklı bir mantar.
Ne ya? Evet işte arkadaşlar görüyorsunuz. Değişik değişik mantarlar ama biz bunları elmiyoruz. Bilmiyoruz çünkü bilmediğimiz mantarları yersek.
Oo, dolu buralar.
Evet çok abi şu şeye bak, tarla ya. Bura mantar tarlası olmuş arkadaşlar. Tekrar şeye gidiyoruz. Kestanelerin olduğu yer. O dediğin yer e, burası mı? Daha var mı Daim Aga? Demiştin ya.
Yakın ama.
Yakın mı orası? Evet yakınmış arkadaşlar orası. Size şöyle çekeyim, şuraya baksana ya. Sapsarı, kırmızı, oranj. Yani doğanın bize verdiği nimetler arkadaşlar. Ama biz insanoğlu bazen kıymetini bilmiyoruz. O yüzden evet şöyle çekelim tekrardan. Bayağı bir yürüyüş oldu burada da. Hem nefesimiz açıldı, iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten. Hazır sigarayı da bırakmışım, senesine gelmişim. Senesinde buralarda yürüyüş yapıyoruz. Şimdi tekrardan kestaneliklere geldik. Yerlerde bol. Ha, içi açılmış olanlar da var. İçi açılacak olanlar da var. Toplayacağımız olanlar da var arkadaşlar. Bir an kendimi askerde sandım. Böyleydik arkadaşlar. Dağlarda taşlarda gezerken intikallere giderdik. O günler tabii eskide kaldı. yirmi iki yirmi üç sene önce. Öyle değil. Van'ın dağları olsa da dili olsa da konuşsa arkadaşlar. Ah, gezmediğimiz doğuda il kalmamıştı. Evet. Ali ayakkabının bağı çözülmüş Ali. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
Gel ağacın üstüne bağla.
Ne o daymaga?
Aa, burada bağlasın ha, yüksek.
He, yüksekten mi bağladı?
Bağla.
He, doğru.
Hayır şey gibi. Dal gibi. Tamam.
Şöyle bakıyoruz.
Doğada yaşam. Evet.
Çok canlı.
Hangisi abi? Evet. Burada çıkıyor işte arkadaşlar karşımıza. Kestane ufak tefek de olsa.
Burada da bak bak görüyor musun bak bu.
Aha.
Al bunu göster.
Aha işte abi bak.
Açılmamış.
Hah. Bakın arkadaşlar açılmamış. Gelmiştik zaten buraya biz. Heh. Ali gitti. Ha bak burada arkadaşlar.
Düşmüş ya.
Düşmüş. Neyse. Burada çok var arkadaşlar. Yani ağaçları burada zaten arkadaşlar. İşte ağaçlar bunlar. Kestane ağaçları bunlar.
Burada da açılmamış var.
Bunlar açılmamış. Hangisi Ali şu? Heh, açılmamış işte. Şöyle gösterelim. Gördün mü arkadaşlar, açılmamış.
Batıyor hacı bunlar.
Ne abi?
Batıyor, batıyor.
Abi şeyler e, dikenli ya, normaldir.